Camına bak, bak camına bak. Bak.
Gördün mü? Lito.
Gördün mü Lita?
Çok güzeller.
Bak, bay bay. Şurada dursak mı biraz ya? Kızarlar ama değil mi? Adamın çiftliği.
Ah.
Bak buraya da kuruyor. Ha bak kum atmış, burada koşturacak onları.
Evet.
Arkadaşlar o kadar güzel ki. Yani bunu anlatamam ya. Ya şu yollar falan harika ya. İşte bu yüzden beğeniyorum, seviyorum abi buraya. Bakar mısınız? Ka Tyson arkaya geç.
Tyson dur anneciğim.
Karpostallardaki gibi ya. Vallahi billahi ya. Harika abi, harika. Çık şuralarda güneşten et. Harika. Ya burası şehir merkezi arkadaşlar. Şehir merkezinin bir tarafı, buyurun çiftlik işte. Al traktörler, mraktörler, bilmem neler. Süper ya. Süper ya. Çok beğendim. Vallahi billahi Marişko.
Ben de seni çok beğendim kocacığım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Buralarda tabii bayağı bir dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü çok dar böyle yani gidişte falan.
Tek yön de değil. Bak böyle geliyor arabalar.
Aynen bakın şimdi böyle kalıyorsunuz. Tabii bunlar biliyor buralar arkadaşlar. Biz ilk defa giriyoruz. Lak diye giriyor abi kadın. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Ya görsel bir şölen şu anda. Aşağıdan araba gelmiyor değil mi?
Şu an görünmüyor. Bayağı dik böyle şeyler. Bunlar ne oluyor? Kavşak mı?
Evet. Dönemeç.
Dönemeçler.
Çok güzel arkadaşlar ya.
Şu, o arada çıktığımız yola geliyor herhalde ya.
Ha, olabilir. Sen onu bunu bırak da o Audi'lerden alacak mı ya?
İnşallah Ömüşkom ya.
Aşk'tan kombi diyorum ben ya.
Arayacağız bugün bakalım.
Ben bana sevdim ya.
Ben jip diyorum Ömüşkom.
Anne bana sevdi.
Sevdin mi?
Evet. Koyalım koyalım.
Yani aklımın ucundan geçmez buralarda böyle yollar. Ama var.
Aynen. Ormanın ortasından yol geçiriyorlar.
Azami hızla gideceksiniz arkadaşlar. Çünkü dönemeçten bir anda başka bir araba çıkabilir.
Harika ya, harika ya. Harika ötesi arkadaşlar. Bakın hemen elliye çıkarttı yolu. Harika.
Çok güzel görünüyor ya.
Aa Lito bak ata biniyor abla.
Bak orada karşıda.
Bak. Aa, var ya bunlara gelip bilinebilir biliyor musun?
Evet.
Duyuyorum.
Bak Lito gördün mü ablayı sağda?
Nito'ya da öğretsek böyle aslında çok güzel olur.
Solda. Vardır ya, göndersek getirsek aslında.
Vardır tabii de ama daha bilmiyorum ki kaç yaşında başlayabilir.
Bak Lito. Çok güzel ya.
Abi ezme de.
Arkadaşlar müthiş bir şehir ya. Müthiş bir şehir. Müthiş bir şehircilik.
Doğa.
Doğa, yeşillik, hele yazın inanılmaz güzel. Buraları
Benim oğlum da çok güzel.
evet.
Ama üstümü leke yapmış Tyson. Ne olacak bu şeyin?
Nach zweihundert Metern links
Ha? Bebeğim benim.
Bakın arkadaşlar buralar hep çiftlik. Aa atlar matlar süper ya. Süper ötesi.
Burada önümüzde bir tane daha at.
Lito bak atlara bak Tyler'a. Bak. Bak Lito.
Üstümüze saldırmasınlar.
Yok artık ya.
<laughs>
Çok güzelsiniz siz çok. Çiftlik evleri falan buyurun alın. Şehirde çiftlik arkadaşlar. Şehrin içinde.
Alın bedava.
Çocuğa sezonda.
<laughs>
Vallahi süper ya.
An der nächsten Straße links abbiegen.
Aynen.
Hızlı alalım. Evet şimdi o çiftliklerden.
Nach zweihundert Metern rechts abbiegen.
Anneciğim.
Babacığım biraz susar mısın? Çocuk düzgün hareketler. Tamam kapat çekme aşkı tam.
An der zweiten Straße rechts abbiegen.
Kapat çekme.
<laughs> Hadi o zaman.
Hadi öptük.